Easy Matematik'ten hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün videomuzda en Jennifer senemiz 2021'in en Jennifer sorusu olan polinom ve türevin bir arada olduğu sorumuzu çözeceğiz. Gerçel katsayılı ve 4. dereceden olan bir px polinomu her x gerçel sayısı için px büyük eşit x diyor arkadaşlar. Şurada koordinat eşitliğinde y eşittir x doğrumuzu çizersek bunun üstünde veya tam buna eşit olacak şekilde bir grafiğimiz olacak. P1 1'miş. X'e 1 verince y de 1. P3 3'müş arkadaşlar. X'e 3 verince y de 3 olacak. Tam burada değeceği için arkadaşlar y eşittir x doğrusuna şöyle kaba taslak çizdiğimizde teğet olacak şekilde bir grafiğimiz olacak. Şimdi px'i yazdığımızda burada teğetlik olduğu için a çarpı x eksi 1'in karesi x eksi 3'ün karesi yazacağız. X'e 1 verdiğimizde 1, 3 verdiğimizde 3 olacağı için bir de artı x eklememiz gerekiyor. Teğetlikten dolayı arkadaşlar çift katlı kök olması lazım. Buraların o yüzden en az 2 olması gerekiyor. Zaten 2'den fazla da olamaz. 4. dereceden dediği için mecburen en fazla 2 olabilir. 2, 2, 4 olduğu için artık 4. dereceden elde etmiş oluyoruz. Peki a'yı nereden bulacağız? P2 eşittir 4 dediği için x'e 2 verirsek a çarpı 1'in karesi eksi 1'in karesi artı 2 eşittir 4. Buradan a eşittir 2 buluruz. A'yı yerine yazdığımızda px'imiz ne oluyormuş? 2 çarpı x eksi 1'in karesi x eksi 3'ün karesi artı x. Artık polinomumuzu bulmuş olduk arkadaşlar. P4 kaçtır dediği için x'in yerine 4 yazarsak 2 çarpı 3'ün karesi çarpı 1'in karesi artı 4 eşittir. Buradan 22 bulunur. Cevabımız B şıkkıymış.